Rüya neredesin? Geri gitti.
Fırlatma. Çığlık attı dur.
Oraya geri gidiyor. Bak orada orada Rüya orada. Aa, Rüya büyük kaydıraktan kayamadı. Bakalım nerede Rüya? Rüya. Hadi kaysana teyzeciğim gel. Koş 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 Rüyayı kurtar. Nereye gidiyorsun? Rüyayı nereden kurtaracaksın? Aferin Efe, çık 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 çık. Çık Efe, aferin. Çık anneciğim, çık çık çık. Başaracaksın Efe. Efe, başaramadın sanki. Şurada kocaman Legolar var, gördün mü? Çok aşırı. Legoları gördün mü Efe?
Buradan kay oğlum hadi. Ali de çıkıyor hadi çocuğum.
Hadi anneciğim başarabilirsin. Evet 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 evet. Hadi Efe. Bak hadi anneciğim hadi hadi çıktın çıktın hadi. Ay Efe. Eyvah. Efe kocaman Lego dolu odayı gördün mü? Anneciğim bence çıkamayacaksın yine. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Sen de gel. Aa bak trambolin. Çık çık tramboline. Yine çıkmadı. Efe başaramayacaksın anneciğim. Vay canına Efe. Çıktın Efe, başardın. Aferin sana. Kay bakalım. <laughs> Nasıl kaydın?
Görev Rüyayı kurtarmak.
Hadi o zaman yürü. Rüya en tepeye çık, en tepeye çık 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 çabuk çabuk çabuk. Allah Rüya. Efe nerede? Efe nerede Efe? Kaykaya gitti Efe Rüya. Ah Efe buradaymış. Efe kaydırağa geçsene, kaydıraktan kay. Koş. Bu tarafta kaydırak annem Efe. Efe bana bak. Efe gitti. Aferin Rüya, çık oradan. Aferin en tepeye. Çık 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 çık. Ay çık. Ne oldu? Teyzeciğim ne oldu? Ay ne oldu bak bakalım. Tamam bir şey olmadı, bir şey olmadı. Bir şey olmadı Rüya. Bakalım. Hiçbir şey olmadı. Biraz ufak bir kaza geçirdik. O kadar değil mi teyzeciğim? Heh. Hadi. Dinlen bakalım, yürü.
Dinlen, iyice dinlen, tamam mı Rüya? Çık bakayım, çık. Bak hiçbir şey yok annesi, çok güçlü Rüya. Aferin Rüya'ya.
Hadi gel.
Sana ne oldu? Annem kaydıraktan niye kaymıyorsun? Şuradaki kaydırağa git. Bak Efe. Emir bak ne getirdim sana. Ay. Emzik şeker. Senin neyin var anneciğim?
Hiçbir şey.
E niye öyle duruyordun?
Öyle.
Efe burası çok güzel. Senin çadırın mı bura?
Orada yatak odası, orası da şey, gizli oda.
Gizli bölmeler mi var içinde?
Bak şurada bir boşluk var, orası gizli bölme, oraya çıkıyor.
Kardeşini sokuyor musun oraya?
Oraya sokmuyorum.
Al bakalım.
Çünkü o yıkar.
Bakalım Emir sevecek mi? Annem o öyle tutulmuyor Emir. Hayır bağırma.
Ben versem daha iyi olacak. Ama neyse.
Sevdi mi? Sen tattır bakalım. <laughs> Sen tattır bakalım sevecek mi? Ay düştü. Efe sevdi.
Ben de yiyeyim anne.
Hayır anneciğim sen yeme. Efe seninki bitti. Sen yedin. Seninki maviydi. Bu kardeşinin. Hı? O birazcık yesin bunu.
Gizli bölmeye giriyorum ben.
Ben bırakıyorum. Sen de gizli bölmene gir tamam. Kardeşinin elinden alma tamam mı Efe? O yesin kendisi. Ben de işlerimi halledeyim, anlaştık mı? Nereye gittin? Ah orada mısın? Tamam hadi ben de işlerimi halledeyim.
O da benim, o da benim, o da benim. Vermeyeceğim Emir ya, vermiyorum ya. Burada mis gibi mis mis. Şunu yiyeceğim şimdi, Emir'e vermeyeceğim.
Efe ne yapıyorsun sen Emir? Efe neredesin? Anneciğim Emir'in... Allah Allah. Emir nerede emzik şekerin?
Elinde görmedim.
Efe nerede anneciğim emzik şekeri? Buralarda yok. Attın mı bir yerlere?
Ha, okulun orada Saklı olabilir.
Yo, oyuncakların arasında da yok. Efe bir yere mi sakladın yoksa?
Hayır, mekanımda değil.
Şimdi senin şu çadırına bir bakalım Efe.
Mekanımda değilsin ya.
Bakalım. Burada.
Hırsız
<gasps> Yakaladım seni Efe. Ne yapıyorsun annem? Niye kaç? Gel buraya. Gel dedim sana, buraya gel dedim. Gel, sen neredesin? Nereye kaçtın? Allah Allah. Nerede bu çocuk? <gasps> Gel buraya. Seni yakalayacağım, gel buraya dedim sana. Efe.
Teslim oluyorum. Teslim oluyorum.
Gel buraya. Gel buraya dedim sana. Buraya gel. Neredesin Efe? Bu yaptığının ne kadar yanlış olduğunu farkındasın değil mi? Bir daha sakın kardeşinin şekerini alma, tamam mı?
Evet.
Kalk bakalım, nerede şekeri abisi? Dön bakalım. Gel. Gel annem gel. Gel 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 gel.
Mekanımı da buldum yanlışlıkla ama neyse.
Al bakalım şekerini. Al anneciğim. Bak abisi nasıl sevindi. Bak bir daha alma, tamam mı?
Ben de mekanıma gideyim.
Hadi sen de mekanına gir, bir daha da alma kardeşinden şekerini. <laughs> Bak çok sevindi, çok sevindi. Annem. <gasps> Oo, dikkat et Efe, sana bir sürprizim var. Bir sürü şekerim var. Şekerleri saklayacağım. Bulabilirsen senin olacaklar.
Buraya mı?
Evet, çık bakalım oradan şimdi, bunları saklayacağım. Bakalım bulabilecek misin?
Şu tarafa geçeyim.
Tamam. Şuraya geç sen. Sen oraya geç. Karpuzlu, limonlu. Orada gözlerini kapat. Gel gel gel. Saklanmak yok. Heh. Kapat orada gözlerini, geliyorum. Gözlerini açmak yok, tamam mı? Saklıyorum. 4 adet şekerim var. Bakalım hangilerini bulabileceğim.
Bakayım.
Bak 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 burada. 4 tane. Tamam mı? Saklayacağım şimdi onları.
Limon var, çilek. Ama limon var.
Evet. Evet. Efe kalk hadi, gözlerini kapat annem. Saklayacağım ama. Bulabilirsen senin olacak, tamam mı?
Tamam.
Birini şöyle koyayım. 3 tane kaldı. Birini şuraya koyalım. Birini şuraya koyalım. Ay kaydı hatta. Birini de şuraya.
Bitti mi?
Tamam. Bir dakika bekle, hazır.
Geleyim mi?
Nasıl koyacağım bunu? Heh, koydum. Efe hazır, hadi bakalım bulabilecek mi?
Yani
Efe mızıkçılık yapıyorsun ama.
hayır, bulmadım, sesini duydum.
Ha, ver bakalım, birini buldun. Bakalım çilekliyi bulmuşsun. Git bakalım. Bulabildin mi diğerini?
Bilemedim.
Efe gözünün önünde göremiyorsun portakallıyı. Efe. Bence biraz daha bak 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 bak. Efe. Bulamadın hala. Aa, ikinciyi buldun Efe. Ver bakalım. İkinciyi de buldun. Buldun mu üçüncüyü?
Dur.
Üçüncüyü emin misin orada olmadığına? Hala bulamadın üçüncüyü.
Gözümün önünde bir yerde mi?
Ha?
Gözümün önünde mi?
Gittin oraya ama bulamadın hala.
Bu tarafta.
Evet.
Vallahi burada.
Buldun mu?
Ben de çünkü orada
<laughs> Limonu mu buldun? Limonu buldun. Sonuncu. Son 20 saniyen.
Bir şey hayır ama bir şey diyebilir miyim?
Oh. Evet.
Saniye unuttum.
Dışına çık bence. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9.
Hı? Gözümün önünde mi? Orada.
Nerede? 7, 6. <laughs> Başardın Efe. Bütün şekerler artık senin.
Ben yemeyeceğim.
Ama yemekten sonra zaten şu an yiyemezsin, tamam mı?
Ben de şu anne baba fotoğrafıma bak. Dur bir dakika.
Nerede? Hani?
Şuradan çıkmam lazım.
Çık bakalım. Kay bakayım oradan.
Kaymayacağım şöyle.
Ne yapıyorsun? Efe hadi kay bakayım nasıl kaydı? Allah, Efe kaydı.